Bizi takip etmeyi ve videomuzun like butonuna basmayı unutmayın.
Diş fırçanızı temizlemenin 5 doğru yolu. Ağız sağlığını korumak, dişlerinizi düzenli olarak fırçalamak ve diş fırçasının kendisini temizlemekten geçer. Aslında fırça her gün bakterilerle kaplı dişlerin yüzeyine dokunur. Dişlerinizi temizlemek için her gün kullandığınız bir araç olarak diş fırçanızın temizliği ağız sağlığınızı koruyabilir. Bununla birlikte birçok insan genellikle diş fırçasının nasıl düzgün bir şekilde saklanacağına ve kullanılacağına dikkat etmez. Belki de her gün dişlerimizi fırçalarken mikropların yapıştığını fark etmeyiz. Herhangi bir zamanda bu mikroplar ağza geçebilir. Ne yazık ki pek çok insan diş fırçasını nasıl düzgün bir şekilde temizleyeceğini bilmiyor. Bu nedenle diş fırçalarını dezenfekte etmenin yollarından bahsedeceğiz. Birinci kullanımdan önce ve sonra sıcak su kullanın. Bir diş fırçasını temizlemenin en temel yöntemi, kullanımdan önce ve sonra fırçanın üzerine sıcak su dökmektir. Bu yöntem, kullanılmadığında diş fırçası üzerinde birikmiş olabilecek bakterileri yok eder. İkinci diş fırçasını antibakteriyel gargaraya batırın. İçinizin rahat etmesi için sıcak suyla durulama yeterli değilse, diş fırçanızı antibakteriyel bir gargaraya da batırabilirsiniz. Üçüncü diş fırçalarınızı sirkede bekletin. Sirke çoğu mikrop ve bakteriyi öldürür. Optimum sonuçlar için diş fırçanızı bu sirke içinde 3 ila 5 dakika bekletin. Dördüncü temiz bir yerde saklayın. Diş fırçasını yukarıdaki şekilde temizledikten sonra diş fırçasını banyoda veya dolapta saklamamalısınız. Nemli bir yerde saklamak diş fırçasında küf oluşmasına neden olabilir. Bu nedenle diş fırçasının uygun şekilde kuruması ve mikrobiyal büyümeyi önlemesi için açık bir alana yerleştirin. 5. Protez temizleyici kullanın. Diş fırçanızı dezenfekte etmek için protez temizleme solüsyonu da kullanabilirsiniz. Yarım temizleme tabletini bir bardak suda eritin ve daha temiz hale getirmek için diş fırçanızın kıllarını 90 saniye boyunca buna batırın. Protez temizleyiciler genellikle ağzınızda büyüyen bakteri ve plakları hedef alan antimikrobiyal bileşenlerden oluşur.